Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün bilgi transferi anlaşmasında geldiğimiz son durumu konuşacağız. Son gelişmeleri ele alacağız. Konuğumuz bu konuyu sürekli gündeme getiren gazeteci Ali Gülen. Ali Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk, merhabalar.
Ali Bey, geçenlerde sizin yaptığınız yine bir haber vardı. Türkiye'de bazı bankaların bankamatik ekranlarında bile bu konuda uyarılar çıkmaya başlamış ve yurt dışında vergi yükümlülüğünüz olduğu için bilgi verilecektir tarzı ifadeler bankamatik ekranlarına kadar gelmiş. Bu aynı şekilde online bankacılık sisteminde de benzer uyarılar çıkıyordu. Bu bilgi transferi anlaşmasında artık geri sayım başladı diyebilir miyiz? Ne durumdayız?
Evet, geri sayım başladı. otuz bir Aralık itibariyle bütün bilgiler yurt dışına transfer edilmeye başlanacak. Yani yurt dışında yaşayan Türklerin veya Türk vatandaşların, eski Türk kökenlilerin, Alman vatandaşı, İsviçre vatandaşı olsun ama kim olursa olsun yurt dışında yaşayıp da Türkiye'de hesabı bulunan herkesin Türkiye'deki hesap bilgileri, çeşitli paradan para kazandıkları bilgiler, yani bunlar borsa da olabilir, çeşitli finansal varlıklar olabilir, yüksek miktarda para getiren sigortalar olabilir. Bütün finansal bilgileri yaşadıkları ülkelerin maliyesine bildirilecek. Bankalar dört yıldır buna hazırlık yapıyordu. Altyapısını hazırladılar. Şimdi e, bütün yurt dışını gördüklerini ayıracaklar otuz bir Aralık günü. Bunu Ankara'ya iletecekler. Gelir İdaresi Başkanlığı'na. Gelir İdaresi Başkanlığı da Almanya'ya ayıracak, Almanya'ya, İsviçre'ye ayıracak, İsviçre'ye, Belçika'ya ayıracak, Belçika'ya, Kanada'daki Türklerinkini Kanada'ya, Avustralya'dakilerini Avustralya'ya. Yani bu Avustralya'dan Kanada'ya bütün yurt dışı Türkleri ilgilendiren bir Türkleri, Türk kökenlileri, kaçakları, ilticacıları, Türkiye ile ilgisi olan herkesi, yani Türkiye'de banka hesabı, finansal varlığı olan herkesi ilgilendiren bir sistem. Herkesin banka bilgileri otuz bir Aralık tarihi itibariyle bildirilecek. Artık yüz yedi ülkeye bildirilecek.
Tabii biz sadece genelde Almanya'yı konuşuyoruz ağırlıklı olarak vatandaşlarımız burada yaşadığı için ama tüm ülkeler için geçerli. Hatta belirttiğiniz gibi sadece Türkler için değil, örneğin bir Alman Türkiye'de banka hesabı varsa, Alman vatandaşı doğma büyüme Almansa onu da ilgilendiren bir durum.
Tabii.
Herkesi ve karşılıklı olarak ilgilendiren bir durum. Peki bu işten bazıları şöyle söylüyor, kurtulmak istiyorsanız tırnak içerisinde işte oradaki adresinizi değiştirin veya işte şöyle yapın, böyle yapın. Bu piyasada dolaşan taktiklerle ilgili ne düşünüyorsunuz? Bu işten kurtulmanın yolu var mı?
Şimdi onu söyleyen kişi bir kere şöyle söyleyeyim, bir kere suç işliyor. Anlattığı suçtur, insanları da suça yöneltmektir. O şahsa karşı hemen suç duyurusunda bulunulması lazım. Bu demektir ki yani e, affedersin, suçu işledin, git cenazeyi şuraya göm, kimse göremez demektir bu. Yani öyle demek istiyor. Cesedi oraya göm, kimse göremez. Kanunu dolaşma suçu işleniyor. Şimdi Türkiye'de bir kişinin hesabının olması suç değil. Bunu siz bildirmemiş olabilirsiniz. Bu bir bildirme yükümlülüğü ihmalkarlıktır. Ama eğer bu ihmalkarlık ortaya çıkacak diye gidip adresinizi değiştirmeye çalışırsanız, bir takım hileli işlemlere başvurursanız o zaman bu ihmalkarlık kasti olarak vergi kaçırma suçuna döner.
Yani o zaman suç işlemiş olursunuz. Şimdi ihmalkarlık, arabanızın bilmem neyini ihmal etmeniz, yolda kalmanız başka, başka bir şey. Bu arabaya tutup bozuk olduğunu bildiğiniz halde gidip bir yere, bir yere çarpmanız başka bir şey. Burada onu söyleyen arkadaşlar suç işliyor. Yani diyor ki sen adresini değiştir, vergiden kaçır. Şimdi adresini değiştirdikten sonra yakalanırsan bu sefer kasıtlı olarak vergi kaçırma suçundan işlem yapılacaktır. Yani bunu söyleyenler hem kendileri suç işliyor hem de vatandaşı suça teşvik ediyor. Kanunu dolanma yoluyla. En doğru şey saklayacak hiçbir şeyin olmaması.
Tabii ama şimdi diyelim birinin varsa bir hesabı, işte gitti otuz bir Aralık'a kadar hesabını kapattı.
Sa-
Onun da bilgileri verilecek mi?
Verilecek tabii. otuz bir Aralık günü itibariyle iki bin yirmi yılındaki hesap bilgisi, bilgisi verilecek. Şu tarihte şu kadar vardı, kapandı diye. Şu tarihte sıfır vardı, çekildi diye. Ondan sonrası artık maliyeyle sizin aranızda olacak.
Evet, belki adres değiştirirlerse bu sefer de şöyle bir şey olabilir.
Yani iki,
Yani şu tarihte adres değiştirdi gibi bir bilgi gelebilir belirttiğiniz gibi.
tabii yani şimdi orada sadece adreste bağlı da değil. Yani şimdi bakın, adres değiştirdiğiniz zaman sizin G B T'deki adresinizi değiştirmeniz lazım. T C kimlik numarasına bağlı olarak çıkan adresi. O zaman adresiniz Türkiye görünür. Yurt dışında diyelim ki Türk vatandaşısınız, konsolosluğa gittiniz, ne yapacaksınız, nasıl uzatacaksınız pasaportunuzu? Oturma izni sorunuzu nasıl açacaksınız? Almanya diyecek ki size, aa, senin adresin Türkiye, oturma izni iptal ediyorum.
Evet, farklı sorunlar çıkabilir diyorsunuz.
Yani e, tabii de çok farklı sorunlar çok farklı çıkacak.
En azından G S S primi çıkar Türkiye'de, genel sağlık sigortası.
Yani tabii tabii bir sürü şeyler çıkacak. Ayrıca ayrıca bir de suça yönelik. Yani onu söyleyen arkadaşların ben izliyorum arada bir. Kendisi ben emekli uzmanıyım diyen bir kişi. Emekli uzmanı diye bir şey olamaz yani. Öyle bir şey yoktur. Emekli uzmanı diye bir okul yok ki seni emekli uzmanı yapsın. Yani bu işi yapacak kişi hukukçulardır. Veya sosyal güvenlik uzmanıyım diyen bazıları söylüyor bunları. Yani bu zaten sosyal güvenlikle ilgili bir şey de değil. Vatandaşı yani sırf böyle yüksek reyting alma uğruna vatandaşa yalan yanlış şeyler söylüyorlar. İnsanın aklına ilk gelen şey belki sınavlarda, üniversitelerde doğrudur da bazen ilk gelen işaretle doğru çıkar derler ama bu tür olaylarda insanın aklına ilk gelen şey genellikle yanlıştır. Çok basit bir işlem. Ben Türkiye'deki işte Türkiye'de banka bakacak adrese, e, yurt dışında yaşıyor, ben yurt dışına bildiriyorum. O zaman adresimi değiştireyim. E, yani bütün yüz yedi ülke kek, bir tek bizim şey yani keriz, bizim emeklilik uzmanı uyanık olacak şey değil yani.
Evet. Peki şimdi birçok kesimde de endişe var. Yani sıradan bir vatandaşımız, çok büyük bir parası olmayan, işte ne bileyim Türkiye'de gider gidince harcarım diye beş bin on bin avro tutan da endişeli. Büyük patronlar daha az endişeli. Ama bu işin o açıdan bir detaylarını anlatabilir misiniz? Yani kazandığınız paranın eğer kaynağını açıklayabiliyorsanız ne sorun yaşarsanız, açıklayamıyorsanız ne sorun yaşarsınız?
Şimdi burada kaynak araştırmasından önce sorun, bunun daha önce bildirip bildirilmediğine ilişkin. Bazı ülkeler sadece bildirimi sorun yapabilir. Sadece bildirimi bile sorun yapabilir, öyle diyeyim. Yani örneğin Almanya. Diyecek ki sen işte Ali Bey, Ahmet Bey, sen yıllardır burada vergi denkleştirmesi yapıyorsun. Yıllık geliri senin yirmi yirmi beş bin euro. Ama Türkiye'de de bizim haberimiz olmayan bir beş bin euroluk yıllık gelirin varmış toplamda. Bunu daha önce bana niye bildirmedin? Şimdi burada bu para helal mi, haram mı, o kara para mı, beyaz para mı, o ayrı bir şey. O, o değil tartışma. Sen bunu bana niye bildirmedin? Bildirseydin ben senin vergi matrahını yirmi beş binden değil otuz binden alacaktım. O zaman siz de diyeceksiniz ki işte bu kira geliridir, emeklilik geliridir. Bunlardan zaten stopaj kesiliyor, vergi kesiliyor. Bu yüzden ben bunları bilmiyordum. Ama eğer istiyorsanız buyurun, işte gelir zaten gelmiş size. Türkiye'deki kesilen vergileri düşün, fark neyse onu alın. Belki de hiç fark çıkmayacak. Yani beş bin, on binde veya yirmi binde ben, ben yüz bin oraya kadar olan bir şeyin, birikimin pek bir sorun yaratacağını sanmıyorum. Yani daha yüksek miktarlarda elli bin, yüz bin euronun üzerindeki rakamlarda sorunlar çıkacaktır. O da kaynak sorunu değil. Kaynak işin en son kısmı. Kaynak, bu parayı nereden bulun işin en son kısmı. Sen bu parayı niye bildirmediğinden önce sorun çıkacak. Ve hele o paradan bir faiz geliri elde ediyorsanız, yani finansal gelir elde ediyorsanız yıl içinde, çeşitli sürekli içine akan, o hesap içine akan bir paralar varsa bunları soracaklardır. Yoksa paranın tek başına bulunması, orada şey yapması suç teşkil etmiyor yani. Herkesin parası olabilir bir yerlerde. <clears throat> Sorun bu parayı bildirip bildirmemekte. Yani e, biriktirmiş olabilirsiniz maaşınızda. Yıllar içinde biner, bin beş yüz euro yatırdınız, Türkiye'ye gönderdiniz. O zaman onda bir sorun yok. Zaten ben çalıştığım maaşımdan artanları gönderdim dersiniz. Bunu da kanıtlarsanız zaten bir sorun yok. Yani bir yerde paranızın olması başlı başına bir suç değil.
Onu demek istemiştim. Yani onu bildirmeseniz bile başınıza çok büyük bir felaket gelmez. En fazla faizde ise stopajın farkını isterler.
E yani faiz, faiz farkını vereceksiniz. Yani çok yüksek rakamlar tutacağı inanmıyorum ben. Meblağlar çok yüksek olmadığı sürece. Ama yıllar içinde e, tabii uç örnekleri verirsek, işte bir aile düşünün. Çalışmış hep. Sosyal yardım almış, kaçak çalışmış. Kaçak çalıştığı paraları biriktirmiş oraya. O zaman onlarda çok büyük sorunlar çıkacaktır. Devlet yardımlarıyla geçinmiş ama orada da atıyorum yedi yüz bin euro biriktirmiş yıllar içerisinde. E soracaklardır bu nedir diye. Bunu madem siz paranız vardı bizden niye yardım aldınız diye asıl sorun oradan çıkacak.
Evet, bu peki geriye dönük meselesi var bir de. Geriye dönük kaç sene buna bakabilirler?
Şimdi e, siz kendinizi söylerseniz, yani çok ağır bir vergi kaçırma suçu yoksa, yani demin konuştuğumuz örnekler çerçevesinde hareket ediyorum. beş yıl olarak kendinizi ihbar ediyorsunuz. beş yıl geriye dönük vergi hesaplanıyor. Demin söylediğimiz örnekte diyelim ki vatandaşın yıllık beş bin euro geliri olmuş olsun Türkiye'de, T L'ye çevirirsek. beş yılda geriye dönük olarak yirmi beş bin euro kazanmış olsun.
İsviçre maliyesinden ya da Alman maliyesinden gizli olarak. Burada bildirdiği rakamın üzerine. Onların da Türkiye'de işte yüzde yirmi stopajları kesilmiş olsun. İşte geri kalan buradaki vergi oranı neyse yüzde otuz iki midir, yüzde yirmi yedi midir çalışma durumuna göre. Onu alırlar toplamın içerisine hesaplarlar ki kalan farkı işte yedi, yüzde yedilik kısmı ya da yüzde onluk kısmı on yıllık geriye dönük olarak faizle birlikte isterler, talep ederler. Yani o da ne tutar? Atıyorum yani hadi yılbaşına yedi yüz euro olsa beş, yirmi beş, yedi, otuz, üç bin beş yüz euro falan tutar aşağı yukarı. Haydi faizle birlikte tutsun dört bin euro tutsun. Yani e, bunun, insanların çok büyük paniğe kapılmasına bir gerek yok. Tabii eğer biraz önce söylediğim gibi burada sosyal yardım alıp orada para biriktir, biriktirmemiş ise, çok büyük gelirleri gizlememiş ise çekinilecek bir durum yok o kadar da.
Peki sosyal yardım alıp bir de orada parası çıkan, iyi kötü bir parası çıkanlara tabii şu soruyu soracaklar. Ee, sen bu parayı nereden buldun, bizden niye yardım aldın? İzah edemediği zaman e, bugüne kadar ödediğin sosyal yardımı geri getir bize öde denir mi?
Denir. Yani e, izah, ede, izah, ede, ed, izah edilse onun bir yani izah edilse de olacak. Orada bir para var sonuçta. Madem senin bu paran vardı bunu harcaman gerekiyordu diyecekler. Ve burada biz, bunun bir izahı yok yani. Tamam ben parayı biriktirdim ama ne diyeceksiniz yani? Size söylemedim. Burada bana sosyal yardım aldım. Bunun bir izahı yok. E, o, o, onları pek izah edebilecekleri bir durum olduğunu sanmıyorum ben. Yani başkalarından aldıkları bir borç ise ya da başka bir şey ise o zaman tabii onu ispatlamak da çok zor bir durum. Başkasından aldığın borç niye senin bankanda duruyor? Ya biraz mantıksız yani. E, ama e, onlarından ödedikleri, onlara ödedikleri sosyal yardımlar faizlerle geri istenecek. Ayrıca haklarında dolandırıcılıktan dava açılacak.
Evet. Peki
Soruşturma açılacak daha doğrusu.
şöyle bir örnek vereyim. Diyelim bir kişi burada bir esnaf ve işte ayda iki bin kazanıyor gösteriyor Avrupa ülkesinde. Türkiye'de de beş yüz bin parası çıktı. Burada bu ortaya çıktıktan sonra işte bunun faizi, şusu busu farkı düştü diyelim, cüzi bir miktar ödedi. Ama vergi dairesi şu soruyu da sorar mı? Ya kardeşim sen beş senedir burada zarar gösteriyorsun veya şu kadar para kazanıyorum gösteriyorsun. Bu parayı acaba sen burada mı kazanıp götürdün gibi bir soru işaretiyle ayrı bir inceleme söz konusu olabilir mi?
E, olacaktır o. Yani bu parayı nereden buldun? İşte demin başta sorduğunuz soruya geliyoruz. Bu parayı sen nereden buldun? Denilecektir. E, yani eğer ama o paranın kaynağını, şimdi şöyle bir durum var. E, örneğin bir kişiyle ilgili adli makamlar bir kişiye suç isnat ediyorsa, yani adli bir suç isnat ediyorsa, sen bu adamı dövdün, sen bu arabanın arabasına zarar verdin diye, o zaman onu ispatlaması lazım adli makamların. Ama vergi hukukunda öyle bir şey yok. Vergi hukukunda maliye ve sen bu kadar beş yüz bin euro param vardı, ben bunu ispatlamak zorundayım. Nereden bulduğun değil. Kesiyorum cezanı der, keser.
Hesaplar yani. Schätzen yapar. Schätzen yapma hakkı var maliyenin. beş yüz bin euronun işte benden kaçırdın, bana bildirmedin, Almanya'da hep zarar gösterdin, iki yüz elli bin eurosunu ceza kesiyorum sana. Ya bir de ceza davası açıyorum diyecektir. Şimdi siz ceza davasından kurtulmak için mecburen anlaşma yoluna gideceksiniz. Ya iki yüz elli bini feda edeceksiniz, ya iki yüz bin vereceksiniz, ya üç yüz bin vereceksiniz. Şimdi vergi hukukundaki durum bu. Yani o vergiyi şeyle karıştırmamak lazım. Maliye, maliye hadi hesaplasın bakalım. Ha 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 diyemezsiniz yani. Maliye schätzen yapar. Ortalama bir şey biçer. İşte dönercidir bu. İşte bana yıllarca on yıl boyunca vergi kaçırmıştır. Buraya da biriktirmiştir deyip size çok büyük bir miktarda ceza kesebilir. Vergi şey cezası. Sadece şey ödenmesi gereken vergi değil. Ayrıca ceza hukuku açısından vergi cezası, e, vergi kaçırmaktan bir de ayrıyetten de ceza hukuku olarak dava açılabilir. Soruşturma açılabilir.
Peki Ali Bey, bankada para varsa böyle bir durum var. Hele bir de buradan bir gelir elde ediyorsanız işte faiz vesaire. Ama e, evler, arsalar konusundaki e, durum nedir?
Şimdi şöyle, e, yani bu bir kaynak belirtilmeyecek, bildirilmeyecek orada. Şimdi şey bildirilirken, hesaplar bildirilirken bu hesapta gelen paranın kaynağı bildirilmeyecek. Kira geliri varsa bu kira geliri efendim atıyorum e, bahçeli evlerdeki üç dairede iki dükkandan gelen kira geliri şeklinde bildirilmeyecek. Bir hesap bildirilecek. O zaman maliye size bunu soracaktır. Bu parayı nereden alıyorsunuz diye. Siz de o zaman gideceksiniz ister istemez Schätzen yapmaması için. Schätzen yaparsa çünkü çok büyük zarar edeceksiniz. Yani kendisi ortalama bir ceza hesaplarsa gidip bankanızdan döküm getireceksiniz. O dökümde yazacak. İşte Mayıs ayı kira bedeli, Şubat ayı bilmem ne alım satım, şuradan işte borsadan gelen para. E, o zaman onların hepsi tek tek dolaylı olarak da olsa dökülecek. Yani o zaman diyecek bu ne kira gelir, bu ev kimin? Senin burada yani örneğin burada tabii Türkiye'de evinizin olması da suç değil. Ama sosyal yardım alıyorsunuz ama Türkiye'de dört tane daireniz var. İşte o zaman e, şey ipin koptuğu noktaya geleceksiniz yani. E,
Ama normalde burada maaşlı çalışan işte iki bin euro alan bir insan Türkiye'de de bir tane iki tane dairesi çıkmış. Onun başı bu anlaşmayla belaya girmeyecek gibi görünüyor diyebilir miyiz?
tabii. Yani onu anlatabilir. Onu anlatabilir. Yani şu kardeşim destek verdi. Annemden babamdan bir şey oldu. İşte bildirmem lazımdı. Bildirmemişim. İşte kusura bakmayın. Bildirmemenin cezası neyse onu konuşursunuz. O zaman konuşulacak konu basit oluyor ama diğer türlü daha zor.
Tabii. Anlıyorum. Tabii e, netice itibariyle kira geliri olsun olmasın her şeyinizi zaten soruyor. Herhangi bir yerde bir malınız, mülkünüz var mı diye.
E çünkü daha önce vergi denkleştirmesi yaparken hepsine nine diyorsunuz.
Hayır diyorsunuz hepsine. Yurt dışı emekliliğiniz var mı? Hayır. Türkiye'de malınız var mı? Başka ülkede geliriniz var mı? Hayır diyorsunuz. Yani şimdi hayır diyorsun ama şimdi birdenbire çıkıyor.
Evet. Sağlık sigortası açısından da aslında pek bugüne kadar gündeme gelmeyen bir noktası var. İşte eşinin üzerinden sigorta yapıyor. İşte dört yüz elli euroya kadar geliriniz var mı? Yok diyorsunuz. Türkiye'den bir gelir çıkınca onlar da bu sefer çıkabilir. Yani aslında çok farklı boyutları olan bir iş.
E tabii o, o da o da iş, e, o daha farklı boyutu olacaktır. Maliyeli bir süre sonra e, Türkiye'den borçlanarak emeklilikleri yaptıkları gibi sen oradan da para kazanıyorsun. Daha yüksek sağlık sigortası ödemen lazım gibi. E, o da işin diğer ufak yansımaları olacak tabii.
Tabii ama yetkililer genelde şunu söylüyorlar. İşte biz bu işi sadece vergiyle sınırlı tuttuk. Şerh koyduk. İşte Türkiye buna şerh koydu. Onun için bu iş başka boyutlarıyla ele alınamaz. Örneğin sosyal yardım boyutuna gidemez veya işte başka bir boyuta doğru gidemez.
Öyle o anlaşma anlaşmanın metni bende var. Hiçbir yerde şerh falan yok. Hiç kimsenin şerh koyduğu yok. Şerh dediği kayıt. Bir tek İsviçre sonradan çamura yattı, kayıt koydu. Türkiye'nin e, işte Suriye'deki operasyonu bahane ederek bir yıl erteledi. Ama onlar da artık verecek seneye. Türkiye'nin hiç şerh falan koyduğu yok. Şerh koymak için çırpınan ülkeler e, işte bu o, kara para ülkeleri dediğimiz, vergi cennet dediğimiz ülkeler, e, Bahamalar, Hindistan, Çin ve İsviçre oldu. Bu anlaşmaların şeyinde, başlangıcında. Onun dışında kimse şerh koymadı. Şerh koymadı, koyamasın da zaten böyle bir anlaşma, uluslararası bir anlaşma yani. Onu ama baştan planlayıp daha farklı şeyler yapılabilirdi. E, şerh de konulamadı. Bu ama dedikleri şu doğru. Biz şerh koyduk diye değil. Anlaşmanın amacı o. Finansal varlıkların vergisel açıdan değerlendirilmesi. Anlaşmanın adı ve amacı o zaten. Yani bunun adı var. Adı bu. Vergisel açıdan değerlendirmek zaten. O yüzden ben şerh koydum filan hikayesi palavra. Adı bu zaten. Bu da, bu da o paradan para kazananların, çeşitli yerlerde gizli finansal varlıkları olanların, e, bu finansal varlıkların vergisel, vergisel açıdan tüm dünyada değerlendirmeyi öngörüyor. Tüm dünyayı artık Alman Finanzamt'ı gördüğü gibi görecekler. Olay budur. Yani sizin Almanya'daki paranızı da, İsviçre'deki paranızı da, Türkiye'deki paranızı da Alman Deutsche Bank'ta nasıl paranız varsa onun gibi görecekler artık.
Ve otomatik e, görecekler. Ama şöyle bir mekanizma var herhalde.
Otomatikman göre, otomatikman görecekler. Senin haberin bile olmayacak yani.
Banka bunu bildirecek. Türkiye'den örnek verelim. Türkiye'deki Maliye veya Gelir İdaresi Başkanlığı'na onlar bildirecek. Almanya'daki veya işte İsviçre'deki, Fransa'daki makama.
Aynen. Aynen, aynen.
Ondan sonra yine size gelecek ama buradaki e, atıyorum Finanzamt bir tuşa basıp da Türkiye'deki banka hesabınızı göremeyecek. Yine Türk kurumları üzerinden ancak bu e, talep edilebilecek.
Hayır, göremeyecek. Tabii, tabii, tabii. Yani yıl sonunda, şimdi burada yıl sonunda bazı bankalar size yıllık döküm gönderiyor.
Bilirsiniz yani. Eğer başka yani maaş geliri değil de başka bir geliriniz varsa o gelirle ilgili size yıllık döküm gönderiyor. İşte orada yıllık dökümlerde gelen giden paralar, işte şu şuraya gitmiştir, bu buraya gitmiştir, havaleler, işte banka ücretleri falan hepsi var. Aynısını düşünün. Burada sonra artık yıllık iki bin yirmi yılının dökümü Almanya'dan Almanya'ya bildirilecek Türkiye'den.
Peki son olarak şunu sorayım. Şu anda e, bilerek veya bilmeyerek bir şekilde bu girdabın içine girmiş ve endişeyle bizi izleyen izleyicilerimiz varsa e, onlar ne yapabilirler? Yani şu noktadan sonra kurtuluş, dönüş var mı? Yoksa artık her şey bitti diyebiliyor muyuz?
Şimdi önce önce iki şey iki, iki şey var. Bir, öncelikle Ankara'nın harekete geçmesi. Ankara'nın ben biraz biraz da onun için mücadele uğraşıyorum. Şimdi anlaşmanın altıncı maddesinde yasanın uygulanmasında zorluklar varsa iki ikili olarak ülkelerle karşılıklı anlaşılıp uzatma talep edilebilir deniliyor. Aynı anda da O E C D'ye bildiriyorsunuz. Şimdi şöyle bir şey denilebilir bu anlaşmaya. Yani benim Almanya ile bunu uygulamakta sorunlarım var. Çünkü orada üç buçuk milyon adam var. Rakam çok büyük, yetiştiremiyorum. Bu zorluklarımız var, bunu erteleyelim. Bunu erteleyelim der ki Almanya'da bunu kabul edecektir zaten mecburen. Çünkü üç buçuk milyonu yetiştiremiyorum, veremiyorum arkadaş dersiniz. Yani ne olacak yani? Şimdi bir, bir bahaneniz bir yasaya dayalı bir, o çıkarılan uluslararası anlaşmaya dayalı bir şey bu gerekçe. Bu gerekçeyi öne sürüp söylerseniz bunu erteleyebilirsiniz. O bir yıl içerisinde de vatandaş bir rahat nefes alır. Durum daha netleşir. Herkes e, hazırlığını yapar ona göre. Vergisini verecekse, şeyini yapacaksa ona göre e, gereği yapılır. İkincisi de otuz bir Aralık'a kadar vergi, eğer bu olmadıysa otuz bir Aralık'a kadar vergi uzmanımızla konuşup kendimizi ihbar, yani bu beş yıllık son Türkiye'de benim beş yıllık bu gelirim oldu. Bunu maliyeye bildirin diye antra vermek lazım. Yoksa otuz bir Aralık'tan sonra bilgiler gelmeye başladıktan sonra belki Nisan Mayıs'ta insanlar evlerine Alman maliyesinden gelecektir. Biraz geç olabilir. Hukuki ondan sonra beş yıl yapamayabilirsiniz yani. Maliye sizden on yıl isteyebilir.
Evet, tabii.
O sizden önce alırsa on yıl isteyebilir. Yine beş yıl zorlanabilir ama şansınız azalır bu sefer.
Bazıları da şöyle söylüyor. Aman sakın bunu yapmayın, sakın ihbar etmeyin. Ee, İşte bu
O zaman ev gelir, evinizi basarlarsa bağırmayacaksınız o zaman.
bu iş sınırlı, vermeyecekler falan.
Merkez, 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 hayır, yok, yanlış. Merkez Bankası'nda öyle oldu yani. Merkez Bankası hesaplarında öyle oldu. Dinlemedi insanlar bizi. Ondan sonra vergi müfettişleri maliye geldi. E, evleri, insanların evleri basıldı. Kapıları kırıldı yani. Bu kim diyor onu, neye göre, hangi kanuna dayanarak diyor sakın vermeyin filan. Kafasına göre sallıyor, sakın vermeyin. Ne, neye göre vermeyelim? Söyleyin bana hangi, ne, hangi vergi kanununa göre söylüyorsunuz vermeyelim diye. Yok öyle bir şey. Bildireceksiniz. Adamın parasıyla iş yapıyorsunuz. Adama ver, bilgi vermiyorsunuz. Olmaz öyle bir şey. Adamın dediği o ya.
Evet. Tabii herkes kendi mali müşaviriyle, muhasebecisiyle bunu görüşüp kendi durumuna göre karar versin.
Tabii öyle öyle yapılma, öyle öyle yapılması lazım. Yani biz adama insan gibi gırtlağına sarılıp git bildir diyecek halimiz yok ama biz tavsiye ediyorum, bir hukukçu olarak söylüyorum. Yani beş yıl geriye dönük hesaplanmasını istiyorsanız kendiniz gidip söylemeniz lazım.
Bunun vergisini vereceksiniz yani. Niye korkuyorsunuz o kadar? Yani nimetlerinden yararlanırken külfetlerinden kaçınmak diye bir şey olamaz. Gidip vergisini vereceksiniz. Başka atla deve değil yani.
Evet, o da ayrı bir konu. Şimdi bazı izleyicilerimiz de şöyle söylüyor. Ya size ne kardeşim, vergi kaçırmış veya parası varmış, siz niye bunları kurtarmaya çalışıyorsunuz gibi, ama yani biz olayı sadece farklı yönleriyle ele almaya çalışıyoruz aslında.
Yani biz, biz gazeteciyiz, biz yazarız, biz olayı, insanları kurtarmak, batırmak ya da ortaya çıkarmak ya da efendim herkes vergisini versin, devlet kazansın, sen bat diye bir şeyimiz yok. Böylece kitleyi ilgilendiren bir olay var. Bu kitle, kitleyi ilgilendiren bir olay varsa gazeteci de bunu yazar zaten.
Evet, zaten büyük başların neyim milyonları, milyarları olanların çok iyi böyle büyük büyük danışmanları var.
Evet.
Onlar bir şekilde bu işleri kağıdına uydurup yine kendilerini kurtarıyorlar.
Ee, tabii.
Olan gariban vatandaşı oluyor.
Aynen.
Peki.
Kimsesizlerin kimsesi olmak lazım. Gazetecinin işi de o zaten.
Peki Sayın Ali Gülen, çok teşekkür ediyoruz. Son sözünüz varsa onu alalım, sonra kapatalım. Buyurun.
Yok, teşekkür ediyorum. İnsanların dikkatli olması lazım. Bu bilgiler verilecek. Yani bu verilmeyecek. Yok şu bildirilmeyecek, bu bildirilmeyecek. Ee, yok adresinizi değiştirin falan diyenlere itibar etmeyin. Suçsuzken, ihmalkarlıktan dolayı vergi vermek durumunda olmayken bunu vergi cezası alır durumuna düşmeyin. Kasıtlı olarak vergi kaçırma suçunu işlemeyin. Ee, oturun sakince düşünün. Dünyanın sonu değil. Yani üç beş kuruş fazla vergi verirsiniz. Saklayacak hiçbir şeyiniz kalmaz. Daha rahat olursunuz. Daha rahat uyku uyursunuz. Ee, o yüzden e, risk almayın. On, vergi konusunda risk almayın. Onu söylüyorum sadece.
Bir de şu var, işte dilekçe verelim, kişisel verileri koruma, işte avukatlar, başkaları, biz sizi bu işten kurtarırız falan. Böyle bir şey var mı?
Hayır, hayır, öyle bir şey yok. Yani bu, bu kişisel bilgileri korumakla ilgili. O zaman sizin e, atıyorum Alman Deutsche Bank'taki hesabınızı da maliyeye vermeyin. Madem kişi, kişisel bilgi ise niye veriyorsunuz? Her yıl Alman Deutsche Bank'ta giden para gidiş akışları, akışların hepsinin listesini götürüyorsunuz. Yıl sonunda veriyorsunuz. E, kişisel bilgileri korumaysa bunun kişisel bilgi ilgisi yok ki. Sormuyor ki senin yaşın, dişin, kaç çocuğun var, hamile misin, evli misin, bekar mısın? Öyle bir şey değil yani. Bu sadece parasal konuların vergi açısından de değerlendirilmesiyle ilgili bir durum. Kişisel bilgileri koruması ilgili. Bu uluslararası bir anlaşma bir kere. Yani siz tutup
E, imzalamama şansı da yok zannediyorum ülkelerin.
yani o yoktu zaten. Şöyle imzalamasaydın, yani ülke olarak söylüyorum, sadece Türkiye için değil. O zaman bütün dünya finans sisteminden dışarı çıkıyorsun. Hiçbir yerden ülke olarak kredi alamıyorsun. Bütün kapılar sana kapanıyor. Buna İsviçre de dayanamadı yani. Almanya'da da dayanamadı.
Yani şey de var bazı işte ya Türkiye işte gurbetçiyi yarı yolda bıraktı, bizim bilgilerimizi veriyor diye bir görüş de var ama şimdi şu açıdan baktığın zaman mesela Almanya'da İsviçre'de hesabı olan vatandaşının bilgisini vermiş oluyor bu.
Hiç aldı. iki bin on beş iki bin altıdan beri alıyor.
Herkes herkesin bilgisini verip alıyor.
Alıyor.
Evet.
Ama Türkiye şunu yapabilirdi. Gurbetçilerim var, benim orada vatandaşım var, bir göç veren ülkeyim deyip Daha hassas davranarak biraz önce söylediğimiz gibi erteleme talep edebilirdi. iki üç yıldır vatandaşı sürekli uyarabilirdi. Bu erteleme talebiyle birlikte vatandaş da gereken önlemleri alırdı. Ama Türkiye bunu yapmadı. Sıkıntı orada.
Evet.
Yani e, o, o sıkıntıyı aşa, aşamadığımız. Yoksa ben bunu e, şey, dediğimiz gibi kayıt da koyabilirdi. Yani uğraşı benim göçmen şeyim var. Veya ülkelere tek tek oturur konuşur. İkili anlaşmalar yapardı. O ikili anlaşmalar çerçevesinde uygulamaları ertelerdi. Hala bu şans var yılbaşına kadar. E, yani İsviçre'yle oturup bir anlaşma yapılır. Ya bakın burada karşılıklı o taraf erteleyelim. Zaten İsviçre'de istiyor ertelemek. Bir yılda ertelenir. Almanya ile belki zor olur ama bir yılda ertelenir. Avusturya ile atıyorum altı ay ertelenir. Fransa ile sekiz ay ertelenir. Bir şeyler yapılır. O sırada vatandaş rahat nefes alır. Şimdi kalmış bir ay ne yapacağız? İşte hepimiz birbirimize soruyoruz ne yapacağız diye.
Doğru. Aslında herkes kendi avukatına ve mali müşavirine bu soruyu mutlaka sorsun. Onun tavsiyelerine göre kendisi karar versin diye de kapatalım.
Evet.
Sayın Ali Gülen, çok teşekkür ediyoruz. Bu konudaki haberleriniz, konuyu gündeme getirdiğiniz için de ayrıca kamuoyu adına biz size fırsat bulmuşken teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Önümüzdeki günlerde umarım yeniden bu konuyu değerlendirme şansımız olur.
Sağ olun. Ben teşekkür ederim.
Sevgili izleyiciler, size de izlediğiniz için çok teşekkürler.
İnşallah.
Hoşça kalın.